Herkese merhaba. Bugün sevgili Simay ile beraberiz. Simay'ı biz yaklaşık on beş ay önce ameliyat ettik. Ee, on altı yaşındaydı o zaman. Şu an on yedi yaşında mısın Simay? Tüp mide ameliyatı yaptık. Ee, yüz otuz kaç kiloydun?
yüz otuz üç kiloyum.
yüz otuz üç kilo ile ameliyata girdin. Şu an yetmiş üç kilosun.
Evet.
Yaklaşık altmış kilo kadar gitti.
Hı hı.
Ee, ve hayatında birçok şey değişti herhalde.
Evet.
Ee, az önce sohbet ettik. İşte Erasmus'la Polonya'ya gitmişsin, Avrupa ülkelerini gezmişsin.
Evet.
Bayağı güzel işler başarmışsın. Bu arada sağlıklı kilolarını vermişsin. Bir beş on kilo daha fazlamız var. Neler düşünüyorsun Simay? Nasıl geçti süreç?
Ya bu süreç gerçekten benim hem e, kişisel gelişimimi hem de özgüvenimi çok etkiledi. Yani e, dış görünüş çok evet önemli olabilir belli bir yerde ama gerçekten kendi gelişimime de katkı sağladı bu. Aynı zamanda dış görünüşüm dışında.
Değil mi?
Evet.
Sağlığın düzeldi, e, kendine özgüvenin geldi, hayata daha pozitif yaklaşmaya başladın, spora başladın gibi gibi birçok e, etkisi, pozitif etkisi oldu ameliyatın sana.
Evet. Hı hı. Evet. Evet.
E, ameliyattan önce korkuyor muydun veya bir pişmanlığın oldu mu?
Ameliyattan önce tabii ki ufak tefek korkularım vardı ama sonrasında hiçbir pişmanlık yaşamadım.
Şu an gayet sağlıklı hayatına devam ediyorsun. Herkese sağlıklı günler dileriz. Sana da güzel bir ömür diliyorum ben Simay'cığım.
Teşekkürler.